Merhaba. Kanser tedavisi gördüğüm sıralarda özellikle kemoterapi alırken hep şu soruyu sorardım kendime. Bugünler ne zaman bitecek? Ne zaman bu sıkıntılardan kurtulacağım? Sanki o günler hiç geçmeyecek gibi geliyordu. Biliyorsunuz 2017 yılında hastalandım. Tedavim 1,5 yıl sürdü. Zor bir süreçti. Bunu yaşayanlar çok daha iyi bilirler. Evet, sürekli o sıralarda kafamızda deli sorular. Sizler de yaşıyorsunuzdur bunu. Çünkü sizlerden sık sık böyle sorular geliyor. Tedavi bittikten sonra hayat bizim için nasıl geçecek? Neler olacak? Hep böyle şeyler. <laughs> Özellikle hep bundan bahsediyorum. Saçların olmayışı, kaşın olmayışı bir kadın olarak bizi en çok rahatsız eden şeylerden biriydi. Evet, ben 2017 yılında rahatsızlandım. Şu anda 2021 yılındayız. Hayatımda ne gibi değişiklikler oldu? Kemoterapi bittikten sonra bir oh çekiyorsunuz. Sanki her şey bitmiş gibi. Ama tabii bitmiyor. Kimi kemoterapiden önce ameliyat oluyor. Kimisi de benim gibi kemoterapiden sonra ameliyat oluyor. Ben kemoterapiden sonra ameliyat oldum. Ve kemoterapi bittikten sonra 2 ay bekledik. İşte vücut rahatlasın, direnci artsın diye. O süreçte öyle bir şey oldu ki sanki her şey bitmiş, rahatlamışım gibi geldi. Sık sık aynaya bakıyorum, işte saçlarım uzamaya başlıyor mu falan diye. 2 ayı öyle bir rahatlamış şekilde geçirdim. Sonrasında ameliyatım oldu. Tam 2 ay sonra. Ameliyat bitti, radyoterapi başladı. Radyoterapide artık saçlar uzamaya başlamıştı. Baya baya uzamaya başlamıştı. Hep diyorum şu kadarcık saç bile inanılmaz bir umut ışığı oluyor. Şimdi hep diyorum ya, bu saçlar nasıl bu hale geldi? Her yol böyle, özellikle radyoterapiye giderken Adana'ya gidiyordum ben. Kontrole giden arkadaşlar oluyordu. Saçlar şöyle olmuş, uzamış falan. Ay diyorum, nasıl uzadı, ne yaptınız? Bizimki de böyle olacak mı? Ya oluyor işte, oluyor. İşte radyoterapi de bitti. Ondan sonra bakalım süreç başladı. Şu soru var sürekli. İş hayatı nasıl devam ediyor diye.
Ben hemen ama hemen, hatta ilk okula gidişim ameliyattan sonraydı. Direnlerle okula gittim, biliyor musunuz? Ne işin var diyebilirsiniz. O zaman seminer dönemiydi. Rapor için okula gitmem gerekiyordu. Ben de gitmek istedim. Hani dedim bana bir moral olsun. Bir günlüğüne gitmiştim o direnlerle <laughs> böyle koluma atarak falan. Sonra Eylül ayında okul açıldı. İşte tekrardan sınıfıma gittim. Öğrencilerimle karşılaştım. Sakın pes etmeyin. O çalışma günleri tekrardan, eski günler tekrardan geri geliyor. Umut. Umut çok önemli ilerisi için. Tabii ilk zamanlar çok yorgun oluyoruz, çok halsiz oluyoruz. Böyle aşırı dikkat etmemiz gerekiyor. Etrafınızdaki herkes de size <clears throat> kırılacak bir vazo gibi davranıyor. Ben bundan da mutlu oluyordum. Arkadaşlarım bana değer veriyordu, kıymet veriyordu. Çok güzel. O anı bile değerlendirin bence. Öyle söylüyorum. Kaç yıllık öğretmenim. Yani çocuklardan ayrılmak zaten bana çok zor gelmişti. Çok mutlu bir şekilde başladım okul hayatına. Bu böyle devam etti. Daha böyle kendimi öğrencilerime vererek, daha güçlü hissederek okula başladım. Sizler için de öyle olacak, emin olun. Ama kendimi hiçbir şeyden sakınmadım. Bunu belirtmek istiyorum. Ben işte tedavi gördüm, şöyle oldu, böyle oldu. Hayır. Normal hayatıma her zaman devam ettim. Siz de öyle yapın. Yani çünkü o zaman diğer türlü olduğunda kendinizi hasta hissediyorsunuz. Hastalık tekrar gelecekmiş gibi hissediyorsunuz. Hayır, ben noktayı koydum ve orada bıraktım. Ben artık hasta değilim. Kendimi ne zaman hasta hissediyorum biliyor musunuz? Kontrollerde. 3 aylık kontrollerim başladı. Bu kontrollere gittiğim zaman kendimi böyle hastaneye girdim, böyle hasta hissediyorum. Keşke hiç olmasa ama maalesef bu kontrollere devam etmek zorundayız. Çünkü daha sonrasında ne olacağını, tekrar edip etmeyeceğini hiçbirimiz kestiremiyoruz. Bu noktada beslenmeyle ilgili araya girmek istiyorum. İşte bu süreçte başımıza neler geliyor? Bu beslenme çok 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 önemli. Sürekli bağışıklık sistemimizin güçlü olması gerekiyor. Zararlı yiyeceklerden uzak durmamız gerekiyor. O saldım çayıra Mevlam kayıra olmaması gerekiyor.
Buna dikkat edeceğiz. Onun dışında her şey ama her şey normal rutininde, hasta değilmişsiniz gibi bana kalırsa devam edebilir. Şu anda çok şükür ki benim kontrollerim artık 6 ayda bir olmaya başladı. O kadar mutluyum ki inşallah bir yıla dönecek bu kontroller. Dediğim gibi <laughs> sadece hastanede kendimi hasta gibi hissediyorum. Onun dışında yok, gayet iyiyim. Normal yaşantımız devam edecek İnşallah. Evet, başka neler yapıyorum? Hep saç, saç, saç. Bunu sürekli belirtiyorum. Çünkü kadın için çok önemli. Bir de anlatamadığım sıkıntılarım var saçımla ilgili. Paylaşamadığım, belki bir gün paylaşırım. O yüzden çok böyle önem verdim. Saçlarımı yağladım, parlattım, cilaladım, güzel beslensin diye. Biliyorsunuz daha tam 2 yıl sonra saçlarıma bir boya değdi. Hala kesim yok. O ilk uzayan saçlarım. Ben bunlara bebeklerim diyorum. Evet, biraz önce beslenmeden bahsettik. Beslenme şunun için de çok önemli. Kilo alımı. Çünkü bu rahatsızlıktan sonra tamoksifen kullanmaya başlıyoruz ve tamoksifen çok fazla kilo yapıyor. Ama kilo da almamamız gerekiyor. Doktorlarımız bunu özellikle belirtiyor. Bol bol yürüyüş yapın diyor. Spor yapın yavaş yavaş diyor. Ben tam 10 kilo, sonrasında bir 4 kilo daha, 14 kilo aldım. Ama orada artık yeter dedim, dur dedim. Bir de şöyle bir şey var. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Eskisi gibi kilo veremiyorsunuz artık. Ya ben eskiden bir gün yemek yemesem ertesi gün mutlaka bir kilo vermiş oluyordum. Ya şimdi aç da gezsem kilo veremiyorum. Sakın aç gezmeyin. Beslenme çok önemli çünkü. Bu sefer hasta oluyorsunuz. Halsizlik oluyor. Sağlıklı yiyeceklere, sizi besleyecek, bağışıklığınızı güçlendirecek yiyeceklere devam edin. Bol bol yürüyüş yapın. Bu yürüyüşlerin inanın hem psikolojik açıdan hem de bedensel açıdan çok çok önemi var. Sakın ama sakın sizden rica ediyorum. Bu hastalık, bu misafir tekrar ne zaman gelecek diye düşünmeyin. Eğer böyle düşünürseniz zaten beyin ona odaklanıyor. Ama hayır, o noktada bırakın. Hastalık bitti, tedavi bitti. Bittiği anda sanki başımıza böyle bir şey gelmedi gibi düşünün. Rutin hayatınıza devam edin. Kendinizi yormadan.
Ben hep böyle yaptım ve böyle yapmaya da devam edeceğim. Kaç yıl geçti aradan? Yani bunu sürekli hiç yinelemiyorum. Şöyle oldu, böyle oldu demiyorum. Tabii ki kendimi korumaya almak zorundayım. Ama birçok arkadaşımda şunu görüyorum. Ya tekrarlarsa, ya olursa, ya tekrardan işte aynı acıları yaşarsam. Ama bunu böyle düşünürsek olmaz ki. Öyle değil mi? O zaman hep hayat boyu mutsuz oluruz. Ya tekrar geri gelecekse. Şey gibi düşünün. İşte ben misafiri çok severim ama bazen olur ya sevmediğimiz biri öf gelmesin ya gelirse ne yaparım falan diye. Onu o zaman düşünürüz ya gelirse. Gelmez inşallah. Hastalık bittikten sonra ilk zamanlarda hep yürüyüş yapıyordum. Çünkü spor yapamıyordum. Hem yoruluyorsunuz işte hem de kolla ilgili sıkıntılarımız var lenfler olmayınca. Ama şimdi mesela aletli pilatese gidebiliyorum. Evde kendim spor yapabiliyorum. Bu bile böyle işte mutlu ediyor. Öyle değil mi? Hiç yapamadığımız şeyleri yapmaya başlıyoruz çünkü. Hayat bizim için bence çok daha güzel olmaya başladı. Bu anı, bu ikinci şansı çok daha güzel değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Bir arkadaşım bana hep derdi, işte Allah bize ikinci şansı verdi. Artık bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Seni üzen şeylerden uzaklaşacaksın. Dur demeyi öğreneceksin diye. Gerçekten de öyle oluyormuş, biliyor musunuz? İnsanlara, sizi üzen insanlara dur demeyi öğreniyorsunuz. Bu ikinci şansı çok güzel değerlendirmeye çalışıyorsunuz. Eskiden üzüldüğünüz şeylere üzülmüyorsunuz. <laughs> Eskiden moralinizi bozan şeyler artık diyorsunuz böyle. Ne olacak ki diyorsunuz. Çünkü ya birçoğumuz ölümü görüp geldik neredeyse. Öyle acılar çektik ki bunu yaşayan bilir. Yaşamayan uzaktan anlamaz. Kemoterapi görüyor, ameliyat oldu falan. Bunu anlayamazlar. En yakınımızdaki bile, bize bakan kişi bile bunu anlayabileceğini düşünmüyorum. Şimdi tedavi gören arkadaşlarım, unutmayın. Zaman öyle hızlı ilerliyor ki çok yakında bu yaşadıklarınız geride kalacak. Hiç merak etmeyin. Ve sizin için çok daha güzel şekilde başlayacak. Buna inancınız olsun. Bu misafir gidecek ve bir daha geri gelmemek üzere gidecek.
Kafanıza hep bunu odaklayın. Bu an hep böyle kalmayacak ki. Hangi acı hep kalmış ki bu kalsın? Biz bu hastalığı birbirimize destek olarak yeneceğiz. Bu saçlar da uzayacak, bu kaşlar da uzayacak, o kilolar da gidecek. Daha dikkatli olacağız. Kendimizi daha çok seveceğiz. Etrafımıza daha çok neşe saçacağız. Bizi istemeyenlere, bize kötülük yapanlara dur demeyi öğreneceğiz. Bizi mutsuz eden insanlardan uzak duracağız. Sadece sevdiklerimize odaklanacağız. Yanımızda olmak isteyenlere odaklanacağız. Yapmak istediğiniz ne varsa mutlaka yapın. Hatta bu hastalık süresince bir defter alın elinize. Not alın. İyileştikten sonra neler yapacağım diye. Ben artık hastayım, yarım insanım. Asla öyle düşünmeyin. Hayat kaldığınız yerden hatta daha güzel bir şekilde devam edecek çünkü. Notlarınızı almaya başlayın. Neler yapabilirsiniz? Çalışanlar için söylüyorum. Daha iyi bir kariyer yapabilirsiniz. Ev hanımları için söylüyorum, çalışmayanlar için. Evlatlarınıza daha güzel, işte onlarla ilgili planlar kurabilirsiniz. Çocuklarıma şunu yapacağım, çocuklarımla şunları yapacağım. Kendiniz için sadece unutmayın, eş ve çocuğu düşünmek yok. Kendinizle ilgili planlar yapın. Ne bileyim işte kurslara gidin. Hiç yapamadığınız şeyleri yapın. Çünkü hep kendimizi harcamışız biliyor musunuz? Çocuk için, eş için. İşte vaktimiz yok. Çocuğa koşturuyorum. İşte yemek yapıyorum, eşe yetişiyorum. Kendimiz için hiçbir şey yapmamışız. Hep harcamışız kendimizi. Lütfen orada bir duralım. Bu ikinci hayatta kendimize de bir vakit ayıralım. Unutmayalım. Evet, ben bunları yapıyorum. Tedaviden sonra. Kendim için de bir şeyler yapmayı çok şükür ki öğrendim. Bu yaşa geldik ama daha yeni öğrendik. Olsun, zararın neresinden dönersek kârdır. Hadi bakalım. Unutmayın, bugünler geride kalacak. Hayatımız çok güzel bir şekilde devam edecek. Kendimize vakit ayıralım. Görüşmek üzere.